Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün AYT konularını ne zaman bitirmeliyiz? Branş denemelerini ne zaman, nasıl bir düzende çözmeliyiz? Onları konuşacağız. Buyurun videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar AYT aslında bize sınavı kazandıracak alan değil mi? Burada hemfikiriz. Yani %60 etkiliyor. En çok önemsememiz gereken alan. Fakat buradaki yapılan çalışmalar son döneme kaldığı için birazcık böyle üstünkörü olabiliyor. Böyle 3-4 profil üzerinden bir değerlendirelim. Yani bu dönemde AYT konuları hem ne zaman bitmeli hem de branş denemeleri nasıl bir düzende çözeceğiz? Onlar bizim için değerli çünkü AYT net artışı dediğim gibi sınavı kazandıracak kısım bize. Şimdi eğer bir öğrenci 5000 10.000 bandında bir sıralama istiyorsa zaten bu öğrencinin, açık konuşacağım, Mart'ın 15-20'si gibi aslında AYT konularıyla alakalı bir nebze bağının kopması lazım. Ya eksiği olabilir, onda sıkıntı yok. Ama sıfır bilgisinin olduğu konu sıkıntı. Yani hani benim örnek veriyorum elektrik manyetizmadan hiçbir bilgim yok hocam. Organi ben hiç bilmiyorum diyorsa bu problemdir. Ama şunu diyebilir, çembersel hareketten biraz sıkıntım var. Tamam, bunda hemfikiriz, bunda sıkıntı yok. Bunların zaten bu tarz sıralama isteyen 5000 10.000 isteyen öğrencilerin mutlaka bu dönemde hem branş denemelerini devreye sokmaları lazım, hem de branş denemelerinin yanında kronik yanlış belirleyerek analiz çalışmalarını yapmaları gerekiyor. Ama TYT branş denemeleri de sürmesi gerekiyor bir yandan. Peki burada AYT matematik branş denemelerini nasıl bir düzenle çözeceğiz? Özellikle bu çok değerli. Şimdi ben özellikle şununla çok karşılaşıyorum bu dönemde. 3 saat süremiz var bizim AYT'de ama buradaki branş denemelerinin zaman odaklı bir şekilde çözülmediğinden dolayı, orada turlamanın yapılmamasından dolayı o 3 saat AYT zamanda da bile sıkıntı yaşayan birçok öğrenci tanıyorum. O yüzden benim size tavsiyem şu. Haftada en az 3-4 tane AYT matematik denemesi bir kere çözün arkadaşlar. Ve bunun süresini bana kalırsa maksimum 80-85 dakika civarında yapın. Ya hocam benim bitmiyor diyebilirsin ama zaten onun için yeterli bir zamanımız var. Yani biz 80-85'lere ayarlayacağız. Örnek veriyorum feni işte bir 50 bantlarına falan çekeceğiz ki ya sınavı bitirdiğimizde bizim 35-40 dakikalık sınavı kontrol edebilecek düzeyimiz olsun. Çünkü şunu diyor çoğu kişi, ben AYT'de dikkat hatası yapıyorum. Abi dikkat hatası niye yapılır? Yayarsan sınavı sen ve sen teyit edecek, çek edecek zamanın kalmazsa zaten dikkat hatası yaparsın. O yüzden bu çok değerli. Fen denemeleri için, AYT fen için şunu söylerim. İlk etapta fizik 14 soruluk, kimya 13, biyoloji 13 soruluk denemeler var ya, onlardan alalım arkadaşım. Onları hatta ben şey diyorum, yani fiziğe haftada 5 gün bakıyorsun, 4 gün bakıyorsun. Her fiziğe baktığında 2 tane deneme at ondan. Her biyolojiye baktığında 2-3 tane deneme at. Zaten tık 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 gidecektir. Orada da mutlaka yine 3-4 tane denemeni alıp kronik yanlış belirleyip onun üzerinden gitmen lazım. Ha biraz sıralama bandı olarak işte hocam ben hala işte 100 bin 150 bin istiyorum bandında bir durum söz konusuysa ya o arkadaşlar şunu söyleyeyim, hani Nisan'ın 10'u 15'ine 20'sine sarkıtabilir. Burada çok problem yok. Ama şunu söyleyeyim. Bak baba konulardan biri integraldir, türevdir, organiktir, modern fiziktir, bitkidir. Bunlardan biri abi Mayıs'a sarkarsa sıkıntı, haberiniz olsun. Zaten sınav Haziran'ın ilk haftası. O yüzden Mayıs'a sarkmaması gerekiyor ne olursa olsun. Ne istersek isteyelim. Ha eksiğin olacak mıdır? Olacaktır. Zaten biz sadece atıyorum Nisan'dan sonra, Mart'tan sonra sürekli olarak AYT branş denemesiyle götüreceğiz diye bir kaydı söz konusu değil. Eksik konu çalışması da yapacağız. Soru bankası da çözeceğiz. Ama buradaki kritik düzlem şu. Konuları, özellikle baba konuları son döneme bırakmayın ve branş denemelerinde çok geciktirmeyin arkadaşlar. Yani Mayıs'ın 15'inde 20'sinde başlanmış bir branş denemesi çalışmasının çok da bir anlamı yok. Ne yalan söyleyeyim. Gerçekçi yaklaşmak lazım. O yüzden nasıl bizim için TYT branş denemeleri önemliyse ve bizim net artışımıza büyük katkı sağladıysa AYT branş denemeleri de çok çok değerli. Konuların bitme dönemi çok çok değerli. Tekrar söylüyorum, derece istiyorsan bitmiş olmalı şu ana kadar. Yani eksin olabilir, ondan hemfikiriz. Ama istiyorsak bağ kesmek gerekiyor. Ha hocam 100 bin 150 bin istiyorsan biraz daha zamanın olabilir. Ama elini çabuk tut dediğim gibi. Mayıs'a ne olursa olsun konu bırakmayın arkadaşlar. AYT ile alakalı, AYT branş denemeleriyle alakalı sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.